Merhabalar.
Merhaba.
Bizi Davetsiz Misafir programı olarak bugün ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ama öncelikle birazcık firmamızı tanıyacağız. Sizden biraz bahsetmek istiyorum. Sizi biraz tanıyabilir miyiz Bülent Bey?
Öncelikle siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
İsmim Bülent, soy ismim Ertürk. Özel bir firmada çalışıyorum aktif olarak. Burasında ek iş olarak bir karar aldık ortağımla beraber. Yıllardır da birlikte dışarıda çalışıyoruz bu işin üzerine. Organizasyonlara gidiyoruz. Düğündür, sünnettir, çeşitli işlere. Daha sonrasında böyle bir karar aldık. Madem bu işi yapıyoruz, niye bir salonumuz olmasın diyerekten burayı açtık.
Tecrübelerinizi hayata geçirdiniz.
Evet.
Peki biraz sizi de tanıyalım Şaban Bey, siz de bahsedin.
Ben teşekkür ederim. Ben Şaban İnanlı. Yine arkadaşımın söylediği gibi ben de özel bir şirkette çalışıyorum. Ekstra olarak burayı açtık beraber. İnşallah bir şeyler yapmaya çalışacağız. Allah nasip ederse bu şekilde şimdilik devam edeceğiz.
En özel günlerimizde hayatımızda en kalıcı izler bırakan çok güzel organizasyonları yapıyoruz biz burada. Sizler de işin tabii ki mutfağından bildiğiniz için bu işi kendiniz bunu yapmaya karar verdiniz.
Evet.
Evet.
Ama böyle hani buna tam olarak nasıl karar verdiniz? Böyle durup dururken, otururken, bir sohbet ederken mi böyle hadi biz bunu yapalım, böyle bir şey mi oldu yoksa?
Yani başta da dediğim gibi dışarıda bu işi yaptığımız için bunca yıl dedik dışarıda hizmet verdik. Biraz da dedik kapalı ortama girelim. İnsanların hayatında ilk defa yapacağı, güzel anılar kazacağı bir ortam kuralım dedik.
Bu çok önemli değil mi?
Evet, kesinlikle. Sonuçta düğün, nişan, sünnet, kına bunlar insanın hayatında bir sefer yaptığı bir şey. Biz de elimizden geldiği kadar en iyi, en güzel hizmeti profesyonel ekiple beraber buraya taşımış olduk.
Evet, profesyonel ekip dediğimiz zaman şu anda şöyle bir şey var. Şimdi siz işi bilen insanlar olduğunuz için bu ekibi kurmak sizin için tabii ki birazcık zordur.
Evet.
Daha seçici, daha özenli, daha böyle ilgili bir şekilde işinize sahip
Evet. Evet.
Evet.
çıkmak adına. Bir de insanlara verdiğiniz hizmette sizlerle birazcık daha önce de görüştük.
Hı hı.
Siz tamamen hani ticari olarak değil de işin duygusal boyutuna birazcık daha yakınsınız bu anlamda.
Evet.
Evet.
Peki sizin buradaki ekibiniz, personeliniz, bu sayımız nedir?
5 personelimiz var, şef dahil. Aşçımız var. Yani müzikle alakalı kendim yapıyorum.
İşte bu çok önemli. Bizim en önem verdiğimiz şey bu zaten, müzik.
Müzik, genelde gelen müşterilerimiz bazen kendileri de getirebiliyor. Ona da müsaade ediyoruz. Yani her türlü açığız yani, sıkıntı yok.
İnsanların tamamen istek ve taleplerini ön plana alarak onlara en özel, en güzel anlarında yardımcı olup yanlarında oluyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ama bundan ziyade şimdi çok önemli bir şey aslında. Biz sadece düğün, nişan, kına değil.
Burada birçok hizmet veriyoruz.
Kesinlikle.
Evet.
Bunlardan özellikle bahsetmemiz gerekiyor ki biz böyle şeyleri çok fazla yakalayamıyoruz. İnsanlar hani bir şeyleri yapmak istediğimizde doğru yerde, doğru insanlarla güzel işler çıkmasını istiyoruz.
Evet.
Çok önemli detaylar olabiliyor. O yüzden burada sadece kına, düğün bunların dışında ne tür organizasyonlar yapabiliyoruz?
Biz şimdilik burada karşı taraftan, müşteriden gelen talepleri elimizden geldiğince karşılamak taraftarıyız. Bu mesela bir doğum günü partisi olabilir, okul balosu olabilir. Akla gelebilecek bu tür organizasyonların hepsini açığız.
Bunlar müthiş. Ama çok önemli bir detayımız daha var. Ben özellikle buna da değinmek istiyorum. Şimdi kına gecelerimiz çok daha özel oluyor bizler için.
Evet.
Sadece kadınlarla çalışabildiğimiz, sadece kadınlarla hizmet verebildiğimiz organizasyonları sağlayabiliyor muyuz burada?
Tabii ki. Yani
Bunda en çok nelere özen gösteriyorsunuz? Bir de şöyle bir şey var. Kimi insan mesela sadece kayıttan müzik alabilir ama kimi insanlarımız özellikle canlı müzik olarak ya da DJ eşliğinde çalışmak isteyebilir.
Evet.
Şu an kadın DJ'ler tabii ki ön plandalar. Siz bunları hizmet olarak burada sağlıyor musunuz insanlara?
evet. Evet. Tabii ki anlaşmış olduğumuz organizasyon şirketimiz var. Profesyonel ekipleriyle bize geliyorlar. Kendisi getirmeyen gelin hanım ya da işte düğün sahibi bizden talep ettiğinde organizasyonu anlaştığımız firmamız yardımcı oluyor bize. Yani bayan DJ'yi de var. Yani istedikleri her şeyi karşılıyor.
Nedimelerimiz,
Nedimeleri de var. Her şeyini karşılıyor.
salon süslemelerimiz organizasyonda bunlar da kesinlikle müşterilerin talepleri doğrultusunda renk seçimleri,
Evet.
Tabii ki.
bütün olanakları herkese siz sağlıyorsunuz.
Tabii ki.
Ama bunların dışında burada hizmet almak isteyen insanlara da kendi getirmek istedikleri hizmetleri de sunuyorsunuz.
Tabii ki.
Onları da kabul ediyorsunuz.
Tabii ki.
Evet.
Bu konuda da yardımcı oluyorsunuz.
Kısıtlamamız yok.
Peki özellikle dikkat ettiğiniz, olmazsa olmaz dediğiniz kırmızı çizgileriniz nelerdir?
Şimdi bizim buradaki kırmızı çizgilerimiz var bazı. Mesela bir işletmede az önce bahsettiğimiz gibi insanların hayatında ilk defa oluyor. Burada bir elektrik kesildiğinde ortamın karanlık kalması kesinlikle istemeyiz. Bu yüzden jeneratörümüz var. Elektrikler gittiğinde otomatik devreye giriyor. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Herhangi bir kesinti olmadan.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Sadece 2 saniye, fazla değil. Olduğu gibi bütün sistemler aktif devam ediyoruz. Ayrıyetten mesela pasta ikramlarımızda bunlar da kesinlikle taze. Yani mesela bu akşam programımız varsa bugün öğlen hazırlanıyor bu ikramlar.
Çok önemli. Tamamen taze bir şekilde.
Kesinlikle son kullanma tarihlerine çok dikkat ederiz. Mesela yemekli organizasyonlarımızda kendi aşçılarımız var. Bunlarla çalışıyoruz. Dışarıdan herhangi bir yiyecek kabul etmiyoruz. Bunu müşterimize de sunuyoruz. Çünkü Dışarıdan kimin ne getirdiği ya da nasıl bir ikram olacağını bilmediğimiz için herhangi bir zehirlenmede insanlara mahcup olmak istemeyiz.
Bir de sağlık, mahcubiyetten ziyade
Evet, en
Tabii ki.
sağlık söz
önemlisi bu.
Evet.
konusu. En özel günümüzde yani çok büyük bir şey yaşanabilir, Allah korusun yani tabii ki, ama bunu siz de
Tabii ki. Tabii ki.
Bunlar önemli yani.
yaşatmak istemezsiniz.
Aynen. Mesela bunu müşterilerimiz de başka yere de gidecekse bunları kesinlikle sormalarını tercih ederiz biz.
Bunlar asıl sormamız gereken şeyler değil mi?
Evet. Hijyen konusunda şunu da eklemek istiyorum. Burada servis yapan personellerimiz kesinlikle eldiven ve bone kullanmak zorunda.
Süper, bu da harika.
Mutfağımızda kesinlikle böyle bir şeyle karşılaşmak istemeyiz. Bunlar bizim kırmızı çizgilerimiz.
Tabii ki gelen müşterilerimize sunduğumuz yardımcı olmak açısıyla önerilerimiz oluyor. Mesela anlaşmalı olduğumuz kuaförümüz var. İşte gelin arabası süsleme,
Gelinlik, kuyumcumuz,
gelinlikçi, işte kuyumcumuz, balayı gibi gidecekleri yerlere imkanlarını sunuyoruz.
imkanlar. A'dan Z'ye her konuda yardımcı olabiliyorsunuz.
A'dan Z'ye. Evet.
Ama aynı zamanda şu da var tabii ki. Ben bunu çok beğendim mesela. Gelin odanız çok güzel görünüyor. Gelinimizi dışarıda hazırlanmaktan ziyade kuaförümüzü burada getirip gelinimiz dilediği gibi burada da yine saç, makyaj bu
Tabii ki.
Tabii ki.
hazırlıklarını da başlayıp tamamen sona kadar sürdürebiliyor.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Bu imkanlar da çok güzel. O zaman şöyle söyleyelim, bir toparlamamız gerekirse. Ben buraya geldiğimde, sizden bir kına gecesi talep ettiğimde, baştan çıkışıma kadar bir özet geçersek sürecim nasıl geçecek?
İlk önce güler yüz.
En önemlisi.
Kapıdan girdiğinizde güler yüzle karşılaşırsınız. Buyur ederiz, ikramlarımız olur. Daha sonrasında salonumuzu gezdiririz. Ve masamıza otururuz. Biz şunu sorarız ilk önce. Ne yapmak istiyorsunuz? Ya da bizden ne istiyorsunuz? Kına, düğün, sünnet, hangi organizasyon? Mesela kına gecesi yapmak istediler.
Kına gecesi.
Biz şimdi kına organizasyonu için kendilerinin getireceği organizasyoncu varsa buna da açığız.
Dışarıdan organizasyon da olabiliyor.
Tabii ki olabiliyor.
Evet, tabii ki.
Eğer bizden isteyecekseler biz seçeneklerimizi sunarız. Farklı taht modellerimiz var. İşte nedimelerimiz var. Nedimeli mi olacak, nedimesiz mi olacak? Ya da bayan DJ mi isteyeceksiniz yoksa direkt orkestra mı isteyeceksiniz?
Tabii kendi de orkestra bayan DJ getirebiliyor aynı zamanda.
Tabii, tabii getirebilir. Kendisi de getirebilir, biz de karşılayabiliriz. Dediğim gibi farklı taht modellerimiz var. Bunların hepsini katalog şeklinde sunuyoruz. Ve değişik paketlerimiz var. Bunlar tabii ki şimdi herkesin bütçesi bir değil.
Evet.
Her bütçeye uygun programlarımız var. Bunları sunarız ve onlar bizlerden ne talep ediyorsalar, nasıl istiyorsalar elimizden geldiğinin en iyi şekilde bunları yapmak mükellefiz biz. Ve bunun devamında Şaban Bey'in de az önce söylediği gibi Kuyumcu, kuaför, gelinlikçi ve buna istinaden yine balayı yapmak isteyenler varsa bunlarla da ilgili yardımcı olmak istiyoruz.
Bunlar çok özel.
Şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu çok telaşlı bir durum olduğu için insanlar oraya buraya sürekli saldırmak istiyorlar halletmek için. Biz bunun biraz daha önünü kesmek için farklı kollarla, yani bu organizasyonları gerçekleştirecek tüm imkanları sağlayıp tek kanal üzerinden gitmenin peşindeyiz.
İmkanları sağlayıp. O zaman size başarılarınızın devamını diliyoruz. İnsanların en özel günlerinde, en değerli günlerinde yanlarında olduğunuz için de ekstra teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Tekrar çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.